Sevgili arkadaşlar, öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi konumuza geçelim. Zamanın birinde bir ustasıyla çırağı şöyle bir konuşma yapmış. Usta çırağına demiş ki, evlat, ölüler konuşur mu? Çırak, hayır konuşamaz. Usta tekrarlamış. Neden? Ben konuşuyorum ya. Sen ölü müsün ki demiş çırak. Evet. Peki hala neden karşımdasın mübarek der çırak ustasına. Usta, ölenler karşında duramaz mı der. Çırak haliyle evet duramaz der. Usta, evlat sen ölmeyi bedenen mi sandın? Bazı ölüler yaşar. Çünkü bazen insanlar yaşarken ölmek mecburiyetinde kalır. Sen de vakti gelen de gönlüne ot düşüp kavuşamayınca anlarsın beni evladım. İnşallah sen sevdiğine kavuşursun. Çırak eyvallah usta der. Usta da eyvallah evlat der. Konuşma biter.